Sayın Dekanım, kıymetli hocalarım ve değerli öğrenciler, Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2022-2023 öğretim yılı açılış töreni ve açılış dersi programına hepiniz hoş geldiniz. Programımıza başlarken sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Evet, şimdi de Kur'an tilavetini icra etmek üzere saygıdeğer hocamız Profesör Doktor Yavuz Fırat hocamızı kürsüye davet ediyorum.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere kıymetli dekanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Kamil Cihan'ı kürsüye davet ediyorum.
Diyanet İşleri Başkanı önceki dönem yöneticilerinden Sayın Profesör Doktor Ali Bardakoğlu Hocam, Başkan Yardımcısı, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Necmettin Nursaçan Hocam, değerli dekanlık görevinde bulunmuş olan Profesör Doktor Celal Kırca, Kemal Atik hocalarım, Kayseri Müftümüz Yusuf Akkuş Hocam, İl Müftü Yardımcımız, Eğitim Merkezi Müdürümüz, sevgili hocalarımız, değerli misafirler, kıymetli hanımefendiler, sevgili öğrencilerimiz, 2022-2023 yılı Eğitim Öğretim Yılı İlahiyat Fakültesi açılış törenine ve açılış dersine hoş geldiniz.
Sözü fazla uzatmadan kısaca bir iki hususa işaret etmek istiyorum. Bilindiği üzere ilahiyat fakülteleri kendi hakikatimizi bizlere öğreten, hatırlatan, bunun bilincine varmamızı sağlayan önemli kurumlardan bir tanesidir. Haliyle hangi zeminde durduğumuzu, hangi kodlarla yetiştiğimizi bilmeye ihtiyaç vardır. Bizi biz yapan değerleri öğrenmek ve bu değerlerle birlikte değerlenmek ve var olmak bizi geleceğe taşıyacak olan en önemli amiller içerisindedir. Bir milleti ve bir ferdi o fert yapan şeylerden bir tanesi de inandığı hakikattir. Neye inanıyor, hangi gerekçelere bağlanıyor ve bunu kendine ve başkalarına nasıl izah ediyor? İşte ilahiyat fakülteleri kendi hakikatini öğrenmek isteyen kimselere, araştırmacılara, gençlere, her yaştan insanlara kapılarını açarak şartlarını sağlayan kimselere kendi hakikatini geçmişinden bugüne örnekler üzerinden sağlıklı bir şekilde geçmişiyle bağlantı kurarak ve geleceğe dönük ufuklar ve vizyonlar hedefleyerek bu öğretimine devam ediyor. Bu uğurda faaliyet gösteren bütün hocalarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hizmeti geçmiş hocalarıma şükranlarımı sunuyorum. Ve bizi bugün de açılış dersiyle onurlandıran değerli hocam Profesör Doktor Ali Bardakoğlu Bey'e de bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. İyi ki geldiler. Bu programın, bu dersin hepimizin ufkunun açılmasına vesile olmasını diliyorum. Hepinize selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Şimdi de açılış dersine başlamak üzere saygıdeğer hocamız Sayın Profesör Doktor Ali Bardakoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamdü senalar, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salatü selam, sayısız salat ve selam ile sözlerime başlıyorum. Saygıdeğer hocalarım, büyüklerim, dostlarım, öğrencilerim, sevgili arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağlık ve afiyetler diliyorum. Değerli dekanıma bu güzel takdimi için, bu güzel ortam için de şükranlarımı sunuyorum. Kayseri İlahiyat Fakültesi bizim için bir medarı iftihardır, bir kadirşinaslık örneğidir. Bakımdan hepinizi tebrik ediyorum. Emeği geçen bütün hocalarıma, bütün dekanlık, idarecilik, hocalık yapan dostlarıma saygılar sunuyorum. Bu tabii üniversite ne demek? Üniversite bilgi üreten, düşünce üreten, Düşünceyi geliştiren ve yaptığı işi de universal çapta yapan, yani bir yerli ve milli olma gibi bir kaygısı olmayan bilim merkezleri demektir. Bu dünyanın genel geçer şey. Yani bizim Darül Hikme'den itibaren bizim de bu geleneğimiz var. Yani bizim de öğrettiğimiz bilgi çok yerel bilgi değildir doğrusu. Bizim hocamın alanı İslam alimlerinin, İbn Rüşd'lerin, Gazalilerin ürettiği bilgi de gerçekten evrensel bir bilgi, yerel bir bilgi değil. Her ne kadar kendileri dar bir muhitte yaşamış olsalar bile dünyayı görecek bir ufka sahipler. İlahiyat çok kadim bir tabirdir ve bize ait bir tabirdir. Uluhiyet merkezli olarak dini düşünmek demektir ilahiyat. İlahiyatta dine uluhiyet metafizik merkezli olarak bakan ve onun düşüncesini, onun bilgisini üreten ilim merkezidir. Yani ülkemizde umarım İlahiyat Fakülteleri ve İslam İlimler Fakültesi bu eksende faaliyet gösterirler. Ama bir de yaşadığımız çağ var. Değerli dekanımız yani geleceğe perspektif dedi. Böyle olunca da üç ayrı merkez oluşuyor. Yani isterseniz buradan başlayalım. Üç ayrı merkez oluşuyor. Bir, Allah'ın ilahi kelamı ve peygamberi vasıtasıyla gönderdiği din. İkincisi, bu dinin değişik bölgelerde ve zamanlarda yaşanma tarzı ve bunun ilimler halinde ortaya çıkışı. Bir de içinde bulunduğumuz zaman dilimi, yaşadığımız çağ. Yani din, tarih ve hal arasında üçgen içerisinde bulunuyoruz. İşte ilahiyat fakültelerimizin bu üç ayrı gerçeği görerek toplumuna bilgi üretmesi, fikir üretmesi, hizmet etmesi ve toplumunun içinde yaşadığı toplumun önünü açması gerekiyor. Ben bu bakımdan hem dualarımı hem tebriklerimi, bu temennilerimi ifade ederek söze başlamak istiyorum. Yolunuz açık olsun. Açılışımız, yeni öğretim yılımız hayırlı olsun. Ve gençlerin bizlerden çok daha iyi hedeflere doğru yürüyeceğine eminim.